Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Eralp Mutfaklı serisi devam ediyor. Karpuz bir sus. Evet arkadaşlar, bugün çilekli çikolata yapacağız. Karpuz eşliğinde ve karpuz da burada. Karpuzu bir kameralara merhaba da gel bir. Gel gel. Neyse o gelmez de şimdi. Ha. Şimdi ihtiyacımız olanlar, sus lan bir. Ya karpuz. Bir sus. Ha, dur. İhtiyacımız olanlar çikolata. Beyaz çikolata siyah. Ama karpuz da geldi tabii. Merhabalar. Evet. Ben ülkenin beyaz çikolatasını kullanacağım da karpuz bir sus. Evet. A S M R. E bir susar mıyız yoksa senin kafasına koyacağım bak. Bak tutarım götünden he. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunu benmen usulü eriteceğiz. Karpuz bir sus. Sus. Ah sen şuradan mamam mı? Ah, şunu ye. Ye ye. Ah. Karpuza da konfleks verdim, onu yesin. Karpuz ne eriyorsun lan? Tamam neyse. Evet arkadaşlar, şimdi benmen usulü çikolatayı eritecek. İhtiyacımız olanlar bir tava. Bap bap ba bari bay bala bim bum bum. Karpuz. Arkadaşlar karpuzu koca bulduk. Herhalde yani bulmadık da alalım mı sizce? Bu kız galiba. Herhalde kız. Evet kız kız. Kızdır. Yani şimdi sıcak su. Biraz tavaya. Çok az ama minicik. Küçücük. Tamam yeterlidir. Lan hayır oraya çıkma, yanacağım. Salak ya. Yemin ederim ki salak. Tamam neyse. Şimdi arkadaşlar <clears throat> üstüne şöyle gel, gerçi benmel usulü etmeyi benmel, benmel us ya karpuz senin yüzünden mi konuşamadım ben. Benmel usulü eritmeyi herkes biliyordur zaten. İşte eritiyorsunuz, bitti. Ben de biliyorum zaten. Ha. Şimdi de çikolatayı eriteceğiz lan, bu salak nereye gitti? Ben şunu alayım. Öf. <clears throat> Benim odama gitmiş neyse. Tamam geldi zaten yerine. Tamam şimdi eritiyor. Ocağın altını yakıyor. Şu işten gelirken gelirken öyle bağırıyor ki hayvan oldu hayvan ya. Yok yok diye. Evet ben çilekli çikolata yapacağım bu arada. Çilekli özel. Evet merak sardı tabii karpuzu. Sana çikolata yok, zararlı. Bak zehirlenirsin ölürsün. Çikolata tam bir zehirdir sana. Şu kadarcık da bir tadına bakıyorum. üç, iki, bir bismillah. Pepe. Evet tadı çok güzel. Karpuz tadı da ama. Evet çikolataları atıyoruz. Lan yok.
Evet, çikolataları göstereyim. Lan kameranın üstüne atladı. Evet, şimdi bu eritiyoruz. Bir tane daha yiyeyim ya, güzelmiş lan. Bir tane daha aldım, yiyorum. Evet, biz çikolata eriyince geliriz, hadi bay bay. Haydi arkadaşlar, yapacağımız şey var. Hı, çikolatamız olmuş yani, tadını yiyorum yine. Ee, şimdi çilek doğrayacağız, evet. Çilek neredeydi? Annem çileği nereye koymuş? Çilekler bir gün boyunca, e, bir gün boyunca sirkeli suda bekledi. Ha burada. Ha baba, baba. Evet. Çileklerimiz organik. Yiyeceğim bunu. Çilek kendisi. Lan çikolatayı yakmayın çikolatayı. Abi çikolata neden dev gibi gözüküyor ama aslında çok küçük. Bak git. Ya tüpü söndürecek salak çocuk. Ha, neyse biz. Evet arkadaşlar. Biz çilekleri doğrayacağım. Şöyle şöyle doğrayacağız. Tabii siz yine kendi isteğinize göre bir in. Kafamdan bir in. Ha çikolata eriyor. Şşş. Şşş, ah kulağım. Ah. Annem de Max orada iltifaflar ediyor. Hapis kulağımın ağzına sıçtın yani. Evet arkadaşlar şöyle. Şşş, sus artık sus. Tamam, karpuzu gönderiyoruz. Gitsin o. Tamam. Bu arada çikolata eridi. Lan yuh. O, oraya gel. Git. Lan git, kulağımın dibinde bağırıyorsun. Kulağımın ağzına ettin. Puh. Tamam şimdi ama kabı bulmadık bile. Çikolatayı karıştırarak ki yanmasın.
Vay reis, ne yapıyorsun?
İyi mi, sen ne yapıyorsun? Karpuz bir sus.
Karpuz yorma. Abini yorma.
Kulağımın dibinde bağırıyor ya. Şu kabı kullanıyorum. Bir tane de çilek yiyek.
Hı. Ha, yiyeceğim mi çilek? Yok. Ha, şimdi yağlı kağıt. Ha, videoyu kapatma.
Tamam.
Yağlı kağıt yok mu?
Bilmiyorum. O işler sende reis.
Bunun hepsi fazla olur ya. Bak kapıyı kapat. Ne bakıyorsun? Bakıyorum nasılsın sen nesin? Ha, arkadaşlar bunu şey yapak, yırtak biraz.
Kürünü, şu kürünü de içer misin kürünü?
Tamam. Aman aman aman. Baba şu domates aldın az daha yere çakılıyor. Karpuz bir Bak şu kapıyı bir kapayın bak kuş gidecek. Kapıyı açıp açıp duruyorlar ha. Yani şimdi çilekleri bunun için. Sus lan bir git. Çüş. Ne demeye çalışıyorum da anlamıyorum. Evet arkadaşlar şimdi çilekleri diziyoruz. Karpuz sen böyle yapınca keşfette düşüp düşersek. Ha. Arkadaşlar bu arada karpuz şeftali yüzlü sevda papağanıymış. Ben daha bunu yeni öğrendim. Çünkü ben bir salam. Salam ben salam. Tamam arkadaşlar şimdi çikolatayı löp edeceğiz. Şimdi durun nasıl dizdiğimi göstermem gerekli. Heh. Şöyle. Durun. Karpuz bir sus ya, bir susmadı. Heh, şöyle şöyle dizdik şimdi. Yani siz. Sen bir kafamdan in. Hı, tamam. Evet şimdi çikolatayı cöbe edeceğiz. Abi bu çikolataya ne olmuş lan? Çikolatayı ben böyle löbe ediyorum da. Oğlum bu nasıl çikolata? Riki takati. Riki takata. Riki takati. Şşt! Git kulağımı acıttın. Öf, kulağımın dibinde bağırıyor ya. Hı, evet arkadaşlar çikolatayı koydum da beyaz çikolata herhalde diye beyaz çikolata diye herhalde şey olmadı. Güzel yapışmadı böyle.
Ha, hazırladım arkadaşlar. Şu kaşığı da yalıyorum. Mük. Süt koyup karıştırsak mı diyeceğim de. Buna pek iyi olmaz. Şöyle oldu. Bu herhalde beyaz çikolata diye neydi pek iyi şey olmadı. Neydi böyle akışkan olmadı ama olsun, böyle oldu. Burada çaktırmadan geliyor. Çaktırmadan diye gidecek geliyor. Bak yakalarım, bak şimdi tutarım götünden ha. Neyse tamam, biz, biz şimdi bunu buzluğa koyuyoruz. Oğlum kameranın yeri bok gibi ya. Abi in başımdan. Şu anda seninle uğraşacak gücüm yok. Evet şöyle oldu. Bunu şimdi buzluğa koyuyoruz. Koydum. Bu böyle şimdi on on beş dakika dursun. Ben de o sırada buraları toparlayayım. Evet. Ben buraları hızlandırıyorum zaten. İndi kafamda. Bu arada reklam mıdır? Değildir oğlum, reklam. Anlaşma sponsorluk yok. Hemen yok. Bunu dibini yalayacağım ya bu arada. İsraf, israf nasıl deniyordu lan? Unuttum. İsraf değil. Beyaz çikolata diye böyle çok akışkan olmuyor. Ah, kulağımı zırlattı. Karpuz kulağımı acıttı. Kulağımın dibinde bağırıyor. Ulan keşke bunu da çikolataya koysaymışız. Baya çıktı. Dur ben bunu da ekleyeyim ya. Arkadaşlar ben bu çikolatayı da ekleyeceğim. Dayanamadım. Çünkü ziyan olur. Hı. Babam da ne soruyorsa Google bir şeyler diyor. Hı. Ben burayı da yalıyorum artık. Şimdi geri buzluğa. Şuş yok. Oha şu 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 am. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ya. Hiç kimse like atmıyor ki aga. Kaiser izliyordum. En son. Kaiser aboneymişim. Lan ben bilmiyordum da neyse. Önce görüşürüz. Ben de böyle. Karpuzum var. Televizyonum var. Kumandam var. Siz var. Daha ne isteyeyim? Arkadaşlar çikolata donmuş olmuş şöyle. Donmuş artık. Taş gibi olmuş. Evet şimdi çikolatayı çıkartalım. Çilekler normal olmuş. Ben çikolatayı çıkartıp geliyorum. Evet arkadaşlar Dubai çikolatasından sonra tadıyorum, hadi bismillah.
Hmm. Var ya bunu ye. Dört gün dua açamıyorsun. Harika. Yani zaten böyle bir şey kötü olamaz. on üzerinden on. Net. Mük olmuş. Ablam da bakıyor. on üzerinden on. Çok iyi. Hmm. Neyse bunun hepsini yemek. Tansiyon duvar. Harika olmuş. İnşallah denersiniz diyeyim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay, seviyorsunuz.